Görseniz sanki biz vatana ihanet etmişiz. Sanki biz memlekete zarar vermişiz. Sanki biz memleketi Allah göstermesin düşmana satmışız. Dört tane çocuğun ölümden dönmüş, ölümden. Çocuklarımın, çocukları görmeme bile müsaade etmediler. De bunu bana yaşatıyorlarsa, benim gibi tanınmış, topluma mal olmuş bir insana yaşatıyorlarsa normal vatandaşa ne yapacaklarını emin olun ben tahmin dahi edemiyorum. Düşünün, araç on tane takla atmış, dört tane çocuğunuz içinde, siz ondan dolayı gelip panik yapıyorsunuz. Bir taraftan polis size T C'lerini verin bana, T C'lerini verin diye sizi devamlı e, efendime söyleyeyim e, rahatsız ediyor ve size değişik şekilde davranıyor. Bir dakika durun diyorsun, indir elini lan lun falan filan. Ya hiç mi insan utanmaz ya? Arkadaşlar ya. Samimi söylüyorum, şu an midem bulanıyor. Samimi söylüyorum, midem bulanıyor. Ben bu memleketini bu kadar seven, vatanını, milletini, devletini bu kadar seven, her platformda koruyan, kollayan, gözeten bir adamken bize yapılanı görseniz insan utanır be. İnsan utanır be. Yazıklar olsun. Bunu da üst düzey yetkililerimiz duysun istiyorum. Bir memleketin memuru bir vatandaşına lan, lun, sen kimsin, şusun, busun her türlü hakaret edecek ama vatandaşın hiç sesi çıkmayacak. on tane yirmi tane polis bir anda vatandaşın üstüne yüklenecek, öyle mi? Böyle bir adalet olur mu? Böyle bir sistem olur mu? Böyle bir saygı olur mu? on tane yirmi tane polisin bir insana yüklendiğini, bir insanı dövmeye çalıştığı nerede görülmüş? Yazıklar olsun. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. İlk defa böyle bir şey yapıyorum ama bunu yapmam gerekiyordu. Çünkü gerçekten çok üzgünüm. Allah'a emanet olun.